Selam dostlar, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte şu anda uygun fiyata alabileceğiniz gerçekten mükemmel bir telefonu anlatacağım. Öncelikle buradaki telefonumuz Samsung Galaxy A sıfır yedi modeli. Fiyatına baktığımız zaman ise yedi bin yedi yüz T L satılıyor ve bu fiyatlara alınabilecek en en mantıklı cihazlardan bir tanesi. Peki neden? Neden olduğunu birazdan özellikleriyle birlikte anlatacağım. Ama bu telefon şu an elimde yok ve bu telefona ulaşamadım. Ben de gittim, ne yaptım? Gittim Vatan Bilgisayar'a girdim. Telefonu iyice kurcaladım. Hatta geldi görevli uyardı beni yani. Dedi ki yani yarım saatten beri ne yapıyorsun dedi. Ben de hani telefon alacağım falan vesaire dedim ama sonunda tabii ki de telefonu almadım. Direkt One Turizm. Ama telefonu orada elimden geldiğince deneyimlemeye çalıştım. Bütün özelliklerine tek tek bakarak sizlere sunmaya çalışıyorum. Yani neden böyle bir şey yaptım? Çünkü gerçekten fiyat performans bir telefon olduğunu düşündüğüm için sizlere de bunu sunmak istedim. Gidip telefonu bulamadım, kusura bakmayın. Sizlere deneyimimi teker teker anlatacağım. Öncelikle telefonun dış tasarımına baktığımızda damla çentik var ve çerçeveleri bir tık kalın ama fiyat skalasındaki bir telefon için normal olduğunu söyleyebilirim. Elime de aldığım zaman tabii ki de hani cam ya da metal kullanılmadığı için böyle premium bir hissiyat yaratmıyordu ama yine de kötü de hissettirmiyordu. Elime tık diye oturuyordu. Ayrıca arka kamera tasarımı bence güzel olmuş. Sanki Poco F yedi ya da iPhone on yedi on altı böyle vibe'ını biraz vermiş. Ondan dolayı bir tık tasarımını beğendim. Ayrıca telefonumuzun her tarafı dediğim gibi plastikken yedi nokta altı milimlik bir kalınlığa sahip, yüz seksen dört gramlık ise bir ağırlığı bulunuyor. Elinize aldığınız zaman da çok fazla yormuyor. Ben tabii ki de alarmla kurduğum için haber alttan bir şey çekiyordu beni. <laughs> Ondan dolayı bir tık yoruldu elim ama normal şekilde kullanacağınız zaman hiçbir şekilde sizleri yormayacaktır. Buna ek olarak da tekrardan ekran kısmına geldiğimizde ekranımız burada altı nokta yedi inçlik bir büyüklüğe sahip ve I P S teknolojisi burada kullanılmış. Telefonumuzun ekran çözünürlüğü yedi yüz yirmi p ve yakından baktığınız zaman pikseller sayılmıyor. Yani ekranı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Bunun dışında siyah yerleri tam siyah yapmadığı için siyah görseller ya da siyah böyle temalı bir video izlediğiniz zaman bir tık ışık geldiği için kaliteli maalesef ki durmuyor. Ama doksan hertzlik ekran yenileme hızı olduğu için de akıcı bir ekran deneyimini sizlere sunabiliyor. Yani kalite kısmından çok bir şey beklemezseniz, akıcı olmasını istiyorsanız bu telefonun ekranı tam size göre. Genel olarak çok çok güneşli havalarda parlaklığı yetmese de normal gündelik kullanımda parlaklığı her türlü sizi idare edecektir. Ekran kısmı akıcılık yönünde biraz iyi olduğu için burada kesinlikle hani bu fiyat skalasında tercih edilebilecek bir telefon olduğunu belirteyim. Şimdi gelelim batarya kısmına. Batarya kısmında beş bin miliamperlik bir batarya var ve bu batarya ortalama kullanımda bir gün rahat bir şekilde çıkartabiliyor. İnternette yapılan testlere de bakabilirsiniz. Yani normal telefonu aldıktan sonra kendiniz de deneyimleyebilirsiniz. Ortalama kullanımda eğer ki çok fazla oyun oynamıyorsanız bu telefon bir günü çıkartabilecektir. Peki ortalama kullanımdan kastım ne? Bu telefonla ne yaparsak bir günü çıkartabilir? Düşük grafikte oyunlar oynarsanız ya da Instagram'da, YouTube'da gezerseniz, fotoğraf, video çekerseniz, Google'dan haberler okursanız bu tarz işlerde bir gün rahat bir şekilde çıkartabiliyor ve ekran süresinin ortalama olarak yedi yedi buçuk saat olduğunu da belirtebilirim. Peki bu telefonumuzun hızlı şarj değeri ne kadar? yirmi beş watt. Kutusundan maalesef ki adaptör çıkmıyor ayrıca, bunu da belirteyim. Ekstra giderek yirmi beş wattlık bir adaptör almanız gerekiyor. Telefonun kutusundan sadece U S B Type-C ara kablosu çıktığı için de ara kablo almanıza da gerek kalmıyor. Şimdi tekrardan yirmi beş watt'a geldiğimizde yirmi beş watt'la birlikte ortalama olarak telefonumuz doksan dakika içerisinde sıfırdan yüze şarj olabiliyor. Ama bunu telefonla oynamadığınız zaman yapabiliyor. Telefonla oynadığınız zaman şarj süresi biraz daha yükselecektir. Batarya kısmı için kırk beş watt olmasını tabii ki de beklemiyordum. yirmi beş watt yedi bin beş yüz T L'lik bir telefon için yeterli ve beş bin miliamperle birlikte bir günü zaten rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Şimdi gelelim arka taraftaki iki tane kamera sensörüne. Buradaki ana kameramız elli megapiksel olarak geliyor ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığını destekliyor. Maalesef ki O I S desteği bulunmuyor, A C E desteği de bulunmuyor. Yani siz bir video çekeceğiniz zaman videoları biraz titretmemeniz gerekiyor. Olduğunuz yerde kaydedersiniz videoları. Evet, güzel görüntüler çıkabiliyor ama yürürseniz maalesef ki video kalitesi düşecektir. Peki gündüz ve gece performansı nasıl? Hemen gelin anlatayım. Öncelikle gündüzleri bence yeterli bir performansa sahip. Tabii ki de iPhone on yedi Pro Max gibi güzel bir performans vermiyor ama kendi fiyatına göre bence güzel bir performans verdiğini düşünüyorum. Tabii ki de hani ufaktan bir kalitesizlik var, lakin çok çok göze batmıyor. İşler düşük ışık koşullarına geldiği zaman işte burada biraz üzülebilirsiniz. Çünkü düşük ışık koşullarında bu telefonun ön kamerası çok çok yüksek performans vermiyor. Yine böyle spot ışıklar varsa evet yine idare eder ama çok düşük ışık koşullarında ben çok memnun kalacağınızı düşünmüyorum. Zaten bu telefonu alırsanız neden alacağınızı sonradan en son kısımda anlatacağım ama bu telefonun kamerasını kullanacaksanız daha çok gündüzleri kullanmaya çalışın. Peki burada ikinci kamera var. Bu ne işe yarıyor? Burada ikinci kameramız bokeh kamerası olarak geliyor ve iki megapiksel çözünürlüğe sahip. Yani yazılımsal olarak arka tarafı blurlamıyor. Direkt donanımsal olarak yapıyor. Üstünüzde de taşırma yaptığını söyleyemem. Direkt kaliteli bir şekilde portre modu fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Buna ek olarak da video kısmında bin seksen p'de otuz F P S'i desteklerken yedi yüz yirmi p'de yüz yirmi F P S slow motion videoları da bu telefonla birlikte çekebilirsiniz. Genel olarak arka tarafa baktığımızda şunu söyleyebiliriz. Yani düşük ışık koşullarında çok fazla bu telefonu kullanmayın. Ön tarafa da geldiğimizde arka tarafla neredeyse hani benzer bir performans veriyor. sekiz megapiksel değerinde ve f iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. bin seksen p'de otuz F P S'i destekliyor. Işıklı ortamlarda yine idare etse de geceye geldiğimiz zaman maalesef ki çok yüksek bir performans veremiyor ve sizleri biraz üzüyor. Yani kısaca kamera kısmından yüksek bir performans beklemezseniz bu telefon sizlere yeterli olacaktır. İşlemci kısmına geldiğimiz zaman burada MediaTek'in Helio G doksan dokuz işlemcisi var. Şimdi bu fiyata göre bu işlemci kesinlikle yeterli. Tabii ki de yorumlarda şunu yazacaksınız. İşlemcisi çok kötü. Aslında işlemcisi kötü değil. Bence bu fiyata göre kesinlikle yeterli. AnTuTu kısmında ortalama olarak dört yüz elli bin puanları olabiliyor. Bu da P U B G gibi oyunları orta ayarlarda otuz ile altmış F P S arasında hani droplu bir şekilde oynayabilirsiniz. Yüksek ayarlarda otuz F P S verir ama yine droplu bir şekilde verir. Ama orta ayarlarda otuz F P S'te kırk beş F P S'te rahat bir şekilde donma kasma yapmadan oynayabileceğiniz anlamına geliyor.
Diğer oyunlara da geldiğimizde Call of Duty, Mobile Legends ya da LoL'ün mobil versiyonu gibi oyunlarda yine altmış F P S'i düşük ya da orta ayarlarda rahat bir şekilde oynatabilecektir. Uzun vadede bu telefonun işlemcisi sizlere çok fazla sorun yaratmayacaktır ama telefona çok fazla yüklendiğiniz zaman dört gigabayt RAM olduğu için bir tık sizleri üzecektir. Yani dört gigabayt RAM sadece bir işlem için yeterli ama iki işlem ya da üç işlemi arka arkaya yapmaya çalışırsanız maalesef ki telefon burada yetersiz kalacaktır. altı gigabaytlık versiyonu maalesef ki Türkiye'de yok. Zaten Türkiye'de olsa bile fiyatı neredeyse on bin T L'ye yaklaşacaktır. Ama dört gigabaytlık bu model alırsanız da yani üst üste işlem yapmayacaksınız ve telefonu zorlamayacaksınız. Bir tık böyle ufaktan yeterli olacağını düşünüyorum. Peki depolama kısmı ne kadar hafızası var? yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir hafızası var. Yetmezse de hafıza kartı ile birlikte bir terabayta kadar, hatta iki terabayta kadar hafızasını arttırabiliyorsunuz. Zorlayıcı işlemlerin altından da tabii ki de rahat bir şekilde kalkamayacaktır. Bunu belirteyim. Çünkü Geekbench skorlarına baktığımızda tekli çekirdekte üç yüz on yedi puan alıyor. Çoklu çekirdekte ise burada sekiz yüz elli puanları verebiliyor. Yani dediğim gibi oyunlarınızı orta ayarlarda otuz F P S'te rahat bir şekilde oynatsa da ultra düzey bir performans beklemeyin. Isınma konusunda ise telefon ısınıyor. Yani şu an bunu tam anlamıyla hissedemedim ama yazın çok fazla ısınacağını da düşünüyorum. Gelelim beş G desteği var mı diye sorduğunuzda maalesef ki beş G desteği yok. dört G ile birlikte geliyor bu telefon. Türkiye'de de artık beş G yavaş yavaş kullanılmaya başlanacak ama dört G'nin de ben yeterli olacağını düşünüyorum. Yani bu telefonu alırsanız en az iki üç sene boyunca beş G ile çok fazla işiniz olmayacaktır. Ayrıca Wi-Fi desteğimiz Wi-Fi beş olarak gelirken N F C ve kızılötesi sensör özellikleri bulunmuyor. Bluetooth versiyonu ise beş nokta üç yine yeterli. Yani şu an yeni çıkan telefonlarda bile beş nokta üç, beş nokta dördü görebiliyoruz. Bu telefon için de yeterli olduğunu belirtebilirim. Tek bir hoparlörümüz var. Mono bir hoparlöre sahip. Yani gürültülü ortamlarda çok fazla iş yapmayacaktır. Ama kendi odanızdayken ses kalitesi çok çok iyi olması da yine yeterli olacaktır. üç buçuk milimetrelik jack girişi de bulunuyor. Ayrıca suya ve toza karşı dayanıklılığı var. Lakin sertifikası çok güçlü değil. I P dört X sertifikası var. Yani telefonun su sıçradığı zaman vesaire bir şey olmaz ya da suya düştüğünüz zaman hemen aldığınız zaman bir şey olmaz. Gidip suya bilerek sokarsanız ve uzun süre bekletirseniz telefonunuz yüksek ihtimalle bozulacaktır. Yani telefonu bir tık da bu sertifikaya göre kullanmaya çalışın. SIM slotlarında ise üç tane slot var. iki tane sim kartı, bir tanesi hafıza kartı takabiliyorsunuz. Son olarak da parmak izi okuyucusu yan tarafta bulunuyor. Direkt ekran kilidini hızlı bir şekilde açabiliyorsunuz. Telefonumuz güncelleme kısmında ise altı yıl boyunca güncelleme alacak. Yani iki bin yirmi beşte çıkmış bir telefon olarak iki bin otuz bir yılına kadar güncel kalacak. Lakin şöyle bir şey daha var. Bu telefon güncellemeyi ne kadar alsa da dört gigabayt RAM ile birlikte gelecek güncellemeleri kaldıramayabilir. Belki ona göre hani hafifletebilirler güncellemeleri ama güncellemeler geldikçe ben telefonun yine yavaşlayacağını düşünüyorum. Siz yeni güncellemeden önce internetten telefonları güncelleyenler hakkında bilgi almaya çalışın. Telefonda donma, kasma, ısınma, yavaşlama gibi sorunlar varsa kesinlikle o güncellemeye yüklemeyin. Genel olarak da telefonumuz bu şekildeydi. Peki bu telefonu neden önerdim? Yani yedi bin beş yüz yedi bin yedi yüz T L'ye bu telefonu neden önerdim? O I S desteği yok. Ekranı I P S, beş G desteği bulunmuyor. Neden önerdim? Şimdi bildiğiniz gibi Türkiye'de telefon almak istediğinizde en az bir on beş bin T L'yi cebinizden çıkartmanız lazım. Ama bütçeniz yoksa ama yine uzun vade götürmesini istiyorsanız bu telefon sizler için yeterli olacaktır. İkinci ellere de çok fazla bakmak istemiyorsanız ve güvenemiyorsanız da bu telefon mantıklı hale geliyor. Çünkü ekranı akıcı, bataryası yeterli, hızlı şarjı var. İşlemcisinin ultra düzey bir performans vermesi de oyunlar kısmında sizleri tatmin edeceğini düşünüyorum. Kamera kısmında da yani çok fazla kamerayı kullanan birisi değilseniz de bu telefonun tam size göre olduğunu söyleyebilirim. Peki Samsung Galaxy A sıfır yedi gerçekten alınır mı? Yorumlar kısmına bekliyorum. Videoda hoşunuza gittiyse alt taraftan beğenmeyi unutmayın. Videoyu da gelin kapatalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.